Epic Games'in indirim bültenine hoş geldiniz. Biliyorsunuz Steam'den sonra Epic Games bizim son kalemiz oldu ve gayet de güzel indirimler yapıyor. Şu an mega indirimin yanı sıra %20 geri ödeme ödülleri veriyor ve yüksekten bir şey aldığınızda %20'sini alıp tekrardan kullanmanız gayet işinize yarayacak bir özellik. Ayrıca Steam'de Warhammer Gladius oyunu bedava dağıtılıyor. Almayı unutmayın. İlk öneriye geçersek BioShock Remastered 1, 2 ve Infinite oyunları güzel indirimde. Ama benim önerim size BioShock Collection 300 liraya 3 oyunu gayet uygun fiyata almış olacaksınız. Yok ben o kadar para vermek istemiyorum diyenler için de geçen gün videosunu çektiğimiz Risk of Rain 2'yi alabilirsiniz. Yok benim abi o kadar bile param yok diyorsanız Moonlighter oyunu 5 liradan şu an Epic Games'te. Yok ben arkadaşlarımla bir şeyler oynamak istiyorum diyenler için de Back 4 Blood oyununun standart versiyonu 25 liradan ama benim önerim size Ultimate Edition'ı 40 liradan almanız. İçinde daha fazla harita ve karakter oluyor. Part 2'de görüşmek üzere.